Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben bugün sizlere bu kitabı yani e, Meraklı kitabını özetleyeceğim. Bu kitap toplamda yüz yirmi yedi sayfadan oluşmaktadır. Kitabın yazarı ise Nilay Yılmaz'dır. Hazırsanız hemen Meraklı kitabını özetlemeye başlayalım. Bu kitap bölüm bölüm olduğu için ben sadece sizlere sevdiğim bir bölümü anlatacağım. Meraklı diye bir balık vardı. Bu balık çok tatlıydı. Fakat yeni doğduğu için henüz yumurtanın içindeydi. Bu meraklı balık dışarıyı görmek çok istiyordu. Yani denizi görmek çok istiyordu. Fakat yumurtanın içinde olduğu için hiçbir şey göremiyordu. Çok meraklıydı. Bu yüzden çabucak büyümesi lazımdı. Ve aklına şöyle bir fikir geldi. Eğer ben çabucak yemek yersem çabucak büyür ve çabucak büyüdüğüm için de yumurtaya sığmam ve dışarı çıkarım diye düşünmüştü. Obur obur yemek yemeye başladı. Daha sonrasında bu fikri işe yaramıştı. Artık yumurtanın dışına çıkmıştı. Çok mutluydu. Etrafa öyle öyle bakınıp durdu. Çok heyecanlıydı. Fakat merakına yenik düştü. Çünkü hiçbir şekilde hareket edemiyor. Yani yuvasından ayrılamıyordu. Eğer yuvasından ayrılırsa yuvasını kaybeder diye korkuyor ve bir daha buraya dönemez diye korkuyordu. Bu yüzden olduğu yerde öylece durdu ve etrafı izlemeye başladı. Ardından büyük bir balık geldi. Meraklı balık korkup bir kayalığa saklandı. Ardından büyük balık geçtikten hemen sonra yanına uyuşuk kocaman bir balık geldi. Meraklı ilk başta korktu. Sonra da uyuşuk balığı ona şu şekilde dedi. Benden korkmana gerek yok. Ben bütün yolu biliyorum. İstersen seni gezdirebilir ve istediğin zaman da yuvanın yanına bırakabilirim dedi. Meraklı balığın çok hoşuna gitmişti. Çünkü etrafı gezmek çok istiyordu. Bu yüzden bu teklifi kabul etti ve uyuşuk bir balığın yanına gitti. Onunla birlikte etrafı gezerken yepyeni arkadaşlıklar edindi. Arkadaşlarının hepsini çok seviyordu. Arkadaşları da onun yaşıtındaydı. Ve bu sevdiği arkadaşlarıyla birlikte hep birlikte bir maceraya çıkmaya karar verdiler. Bu macerayı öğrenmek istiyorsanız kitabı alıp diğer bölümlere de göz atabilirsiniz. Benim sevdiğim bölüm sadece bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Benim kitap özetim bu kadardı.